Bir kuruluş hikayesi. Hiç yılmayan adam. Osmanlı'nın son demleri. Koskoca coğrafyaların elden çıktığı, Anadolu'ya sıkı sıkıya sarıldığımız ve Anadolu'ya asıl vatan olarak bağlandığımız yıllar. Her tarafta hüzün, her tarafta yılların verdiği yorgunluklar ve ardı arkası kesilmeyen hastalıklar, ölümler. Ankara, Kalecik. O ilçenin küçücük, sadece on iki haneli bir köyü. Ortaköy. Son demlerini yaşayan coğrafya gibi Ortaköy'de hastalıklarla perişan bir vaziyette. Can çekişiyor. Her gün yeni canlar yok olmakta. Ölüm adeta her kapıyı çalmakta. Yeni canlar toplamakta. Ortaköy ortadan kaybolurken yeni bir isim verilmekte köye. Kırıkköy. Aslında kırık, hüznün adı, çaresizliğin adı ve ölümün adı. Her defasında küllerinden yeniden doğan ve tarihe, tüm zorluklara meydan okuyan bu asil millet, tıpkı özünde olduğu gibi Kırıkköy'de de yeniden doğmuş ve bir kez daha meydan okumuştur. Bir kez daha var olmuştur. İşte bu yeniden doğuşta kahramanımızın adı Hüseyin Kahya'dır. Hüseyin Kahya, Ortaköy'ün yeni adıyla Kırıkköy'ün Kahyası. Hüseyin Kahya büyük bir özenle yeniden işler bu verimli toprakları. Azıcık da olsa can taşıyan herkesi toplar etrafına. Yeniden her tarafı yeşertir ve üretir büyük bir azimle. Hem kendi hayat bulur yeniden hem de etrafına hayat verir. Onun dünyasında bir ve beraber olmak vardır. Cömertlik vardır, bölüşmek vardır. Etrafında topladığı insanlara bir olmayı, bütün olmayı anlatır sözleriyle, yaptıklarıyla. Kahya'nın hikayesine benzer bir oluşum da o yıllarda başkent olmaya hazırlanan Ankara'da yaşanmaktadır. Ankara, Kırıkköy'ün yakınlarında Cumhuriyet'le beraber başkent olmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni merkezini oluşturmuştur. Genç Cumhuriyet'te Ankara'nın başkent olmasının yanı sıra yeni şehirler planlanmakta, sanayi şehirleri oluşturulmak istenmektedir. Büyük Önder Mustafa Kemal dev adımlar atmakta ve gecesini gündüzüne katıp tez zamanda bir silah fabrikası kurmak istemekte, sadece silah değil, aynı zamanda onun yan ürünlerini de faaliyete geçirmek ve bu altyapıyı tamamlamak istemektedir.
Mustafa Kemal'in bu iş için görevlendirdiği heyet, Asım Paşa başkanlığında Kayseri, Yozgat gibi çevre şehirlerde ve değişik bölgelerde keşif gezisi yaptıktan sonra stratejiye uygun bir yer aramaya devam etmektedir. Bu sırada Kırıkköy'den Ankara'ya doğru yol alan heyeti köyün muhtarı Hüseyin Kahya karşılar. Der ki, şu karşı dağlara kadar uzanan araziler bizimdir. Gelin fabrikaları buraya kurun. Hatta dağın öbür tarafı da bizimdir. Lazım olursa oraları da alın. Asım Paşa ve heyeti gurur ve mutlulukla Ankara'ya döner ve durumu Mustafa Kemal Atatürk'e bildirir. Bir yıl sonra müjde gelir. Fabrikalar o arazilerde kurulacaktır. Yerli ve milli diyerek atılır makine kimya fabrikalarının ilk temelleri. Yapılan ilk fabrikanın temelleri çökünce Hüseyin Kahya, fabrika inşaatı gecikmesin diye kefil olduğu kişinin zararını cebinden karşılar ve yapılan işin devam etmesini özellikle ister. Şu arazi de bizim, orada devam edelim der. O günlerde ona Ankara'da bu adam hiç pes etmeyecek, soyadı Hiçyılmaz olsun denir. Ve Hüseyin Kahya Hiçyılmaz soyadını alır. Ankara'ya davet edilir. Madem arazilerini bağışlıyorsun, o zaman sana hisse verelim ağa denir. Devletin ortaklık teklifine ise haşa, devlete ortaklık olur mu hiç diyen bu vatanseverin verdiği cevap heyeti şaşırtır. O zaman bizden bir şey isteyin sözlerine cevabı hazırdır Kahya'nın. Devletimize, cumhuriyetimize canımız feda olsun. Bu fabrikalarımız ilelebet yaşasın. Hiç yılmayan adamın memleketine yıllar sonra Kırıkkaleliler bir heykelini yapmak isterler. Aile, dedemiz devlete yük olmak değil, devletin yükünü almak ister. Bizim kendi arazimizde olsun bu park diyerek Hüseyin Kahya'nın duruşundan taviz vermezler. Bu vesileyle park, Kırıkkale'nin şu anki en merkezi yerine kurulmuştur. Hüseyin Kahya, Cumhuriyetimizin minnet borçlu olduğu isimlerden biri olarak varlığını Hüseyin Kahya Parkı'nda devam ettirmekte ve sembol bir isim olmaya devam etmektedir. Kırıkkale'nin kurucusu merhum Hüseyin Kahya Hiçyılmaz'ı rahmet ve saygıyla anıyoruz.